Gitti, gördünüz mü? Yalancı. Allah rızası için. Allah rızası için abi abi. Bunları alnımın teriyle kazandım. Kimseye vermem. O zaman tek bir seçenek kalıyor, seni döveceğiz. Ne olur dövmeyin la. Tamam vurmayın, vereceğim paralarımı. Ondan sonra bir daha bizi uğraştırma. Mahmut, şimdi o adamı nasıl döveceğimi düşünüyorum. Dövmek bir şey, şiddet çözüm değildir. Konuşarak anlaşabilirdik.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ben aslında çok iyi bir insanım. <laughs> Vurmasan sana. Mahmut dalın. Merak etme, seni çok nazik döveceğiz.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Mahmut bana da yolla. Utanmıyor musunuz tek olmaya adamı vurmaya la?
Amanin.
Çok utanıyoruz. Mahmut şu yumruğu iyi izle bak.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
La Mahmut, adamı çok güzel dövüyorsun. Hiçbir yere kaçamazsın.
İşte baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Sonunuz geldi.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Kaçacak yerin kalmadı. Barış yoluyla halledelim. Olmaz lan Mahmut, sana verilen sürenin sonuna geldik la.
Dönüyorum dönemiyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Mahmut Allah rahmet eylesin la. İşim bitti. Güle güle. Ne? Bizim patronu vurdular la.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Oğlum. Nasıl vurduysam adam rövaşataya kalktı la. Delik deşik edin şu adamı, vurun la. Allah ne verdiyse sıkın. O adam delik deşik oluyor, ateş edin durmayın. Deşik edin şu adamı, vurun la. Allah ne verdiyse sıkın. O adam delik deşik oluyor, ateş edin durmayın.
Seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.